Evet, son videomuzda açı çeşitlerini öğrenmiştik. Demiştik ki bizim bir dik açımız vardı. Ölçüsü doksan derece. Eğer doksan dereceden daha küçükse bu açılarım dar açı, doksan dereceden daha büyük olan açılarım geniş açı ve bir de doğru açım vardı. O da neydi? yüz seksen dereceydi. Bakın iki doksan derecelik açı kadardı. Şimdi bu bilgilerimi hatırladıktan sonra ne yapacağım? Açıları nasıl ölçüyorum? Buna geçeceğim. Şimdi burada bir tane A açım var. Önce tahmin edeceğim. Tahmin ederken şunu düşüneceğim. Hep doksan derecelik dik açımı göz önünde bulunduracağım. Şimdi dik açı olması için bunun şu şekilde olması lazım. Böyle olursa doksan derece. O zaman diyorum ki ben bunu tahmini olarak doksan derecenin bakın yarısından da daha az değil mi? O zaman diyorum ki mesela bu kaç derece olabilir? kırk derece olabilir diyorum. Tahmin ediyorum. Şimdi de ölçeceğim. Nasıl ölçüyorum? İletkimi açı ölçerimin tam şu çizgisi olan yeri açımın köşe noktasına getiriyorum. Açımın bir kolunu şu düz çizgiye dayıyorum ve diğer kolunun gösterdiği sayı benim açımın ölçüsünü veriyor. Bu açım kaç dereceymiş? yüz elli ya da otuz yazıyor. Bu dar açı olduğuna göre bu açımın ölçüsü otuz dereceymiş. Ben kaç tahmin etmiştim? kırk. E, yaklaşmışım diyebiliriz. Bu açım otuz derece. Diğer açıma bakıyorum. Bakın burada da ne var? doksan derece olması için böyle olması gerekiyordu. Bakın doksana yakın. O zaman ben bunu ölçümü tahmini olarak diyorum ki mesela seksen derece diye tahmin ediyorum. Şimdi de ölçüyorum. Ne yapacağım? Köşe noktasına getireceğim. Bir ucunu mutlaka şuraya paralel bir şekilde getireceğim. Diğer ucum kaç dereceyi gösteriyor? yetmiş ya da yüz on. Dar açı olduğu için kaç derece? Bu açım yetmiş derecelik bir açı. Bu açıma bakıyorum. Tahmin etmek çok kolay. Değil mi bu? Çünkü biliyoruz. Bu bir nasıl açı? Dik açı. Yani doksan derece. Hemen şuradan da bakalım. Baktım iletkim kaçı gösteriyor? doksan dereceyi gösteriyor. Tahminimle gerçek sonucum aynı çıktı.